Ee, The Long Dark'ın dördüncü dördüncü olması lazım. Dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son Nene ile ayrılacaktık. Son bir görevimiz vardı. İşte bakalım şimdi durumumuz ne, ne yapıyoruz, ne ediyoruz onu bir bakacağız. Onun haricinde e, çok da bir olayımız yok. Şuradan ben yayıncı modunu açayım da bir sesleri almayalım. Tamam. Şimdiden iyi seyirler efendim. Şöyle oyunu YouTube tarafına çekersek işi daha güzel olur. Daha devam et dedik. Bakalım. En son Hello there.
Hello there.
Evet. Bu anamız buradaydı. Şimdi Kayıp Cennet kısmından ilerleyeceğiz. Başka bir şeyimiz kalmadı zaten burayla alakalı. Tavşan yakala diyor. Yakalamam. Şimdi yüzde doksan sekiz kurutulmuş. Gün bitiyor gibi. Bir gün daha burada geçirebiliriz. Bu ne lan? Hiç görülmemiş soğuk bekleniyor. Ne diyorsun? Şimdi bir günü daha burada geçirsek mi? Birkaç e, şey yapabiliriz. Şehirdeki binalara bakabiliriz. Şu tavşan derilerini şey yapmak istiyorum çünkü. Bakmak istiyorum. Ayrıca fazladan gıda ekle. yirmi bin. iki bin dört yüz elli. Hmm. Yapalım mı bunu? Kadına fazladan gıda verelim mi? Yanımıza bir şey var mı? Yemek. Bu ne? Yakacaklar bunlar. Yakacak ben bayağı bir yere attım diye hatırlıyorum. Sağlam bir şekilde şöyle. Aa bak burada. Bunlar hep kağıt yanı ya. Bunlar tutuşturucu. Bu kitapları falan eklesem sayar mı acaba? Uf. Yürüyemiyorum bile. Ya şehirdeki e, şeyi yapabiliriz.
Pack is getting too heavy to carry.
Ya bir de güneş doğarken yola çıkmak istiyorum biliyor musun? Hepsini taşı. Bakalım etki ediyor mu? Kitap, kitaplar etki etmiyor. Kitaplar etki etmiyor. on beş sıfır iki. Bir dakika. Kitapları at bir. on beş sıfır iki. Şimdi ne kadar oldu? on ediyormuş. Ediyormuş. Tamam. Bende iki tane mi nacak varmış? İlginç. Bir tane de bot var. Sağlam izci botu. Onu değiştiririz. Tam kapıyı aç. Yemek konusunda şu şeyleri koyacağım. Bunlar iş yapmıyordu. Bak çok az bir şey kalmış. Bozan'ın şeyi için.
Need a horse.
Atı bile yiyebilirim. Öyle mi diyorsun?
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Tutuşturucu parçasını atmak istemiyorum. Bunlar yanıcı kütük dört kilo. Şeye bakacağım. Yanıcı kütük kaç saat yanıyor? Işığı bir açayım. Pek gözükmüyor. Gözümü biraz zorluyor ama yapacak bir şey yok. Ah, biraz görün beni ya. Değil mi? Yakıt ekle. Ne kadar olduğunu göstermiyor. Hmm. Abi bu yanıcı kütüğü şey yapmak istemiyorum ya. Şahsen vermek istemiyorum. Onun yerine şey yaparız. Bunu bir at. Bunu bir at. Bunu da bir at. Fazlalıkları. Bunu da at. Bağırsak varmış benim üstümde. Niye? At. Islak deri var mı üstünde? Islak deri. Kurutulmamış deri. Islak deyince böyle bir garip oldu ama. Heh, tamam. Şimdi ateş kısmı kolay. Onda sıkıntı yok. Yiyecek kısmı biraz zor. Binaların içine gidip ne bileyim çubuk mubuk şöyle hallettim mi bunu kolayca hallederiz. Onda problem yok. Buradan metal, kalas. Kağıt yanı oluyor. Sıkıntı yok. Kurutulmuş deri bak olur. Ayakkabı için tamir malzemesi kurutulmuş olanlar.
Lamp fuel. I can use this.
Oo, kaç kilo? üç kilo. Şunu bir parçala.
dört toplanmış odun. Bu binaya girebiliyor mu? Girebiliyorum. Güzel. <clears throat> Benzini versek acaba iş yapar mı ya?
Could use this.
Aslında tableti öyle çok aman aman bir şey değil ama biz de yola çıkacağımız için e, bize de yemek lazım olacak. Açıkçası her şeyi de bozanaya vermek istemiyorum. Kadına sağlam yemek stoğu bıraktık.
I think I can use this.
Yalan yok yani. Gerçi hepsi biraz sıkıntılı itemler ama sonuçta yemek yemektir hocam. E tamam. Bu kadarı şey için yeter.
I could eat anything.
Ee, yakıcı şeyler için yeter. Şurada kitapları da alırsak. Gazete. Toplanmış odun. Bak şurada şey var aslında ya. Sağda solda kurt var mı? Yok. Bir kilo et. Başka bir yerde böyle bir şey gözükmüyor. Geyiktir bir şeydir gözükmüyor. Şimdi şunu koy. Bakalım. Tamam bitti bak. Hatta gazeteleri falan koy abi. Kitapları koy. Yemekten yine şansım hala var. Bunda sıkıntı yok. yedi bin. Yok o zaman bir şey demiyor. Çapan meşale. Başka bir şey yapmamıza pek de bir izin vermiyor şahsen. Tavşan postu işte. Dediğim oydu. Topla bunu ya. Şey yapma. Kullanmayalım. Tamam. Benzer bir şeyimiz var. Karakteri bir tık acıktı. sıfır olmuş bak kurutulmuş deri. Bunlar alınabilir. sıfır on o kadar ağır bir şey değil yani. Bir şeyler yememiz gerekecek. Lan suyum yok mu benim? Ana suyu bitirmişiz. Tamam portakallı gazoz. Yan, yanlış bir şey tıkladım. Dışarısı hala aydınlık olması gerekiyor. Evet. Yürüyüşümüz bir tık hızlandı. Şu eve bakmış mıydım ben ya? Bir şey yapmışlar. Şimdi elimde levye var. O yüzden bazı şeyleri açabilirim. Bak, yok. E, levye aldım ben. Levye almış olmam gerekiyor. O adamın dibinde levye vardı. Aldım ben onu. Levyeyi aldım lan. Almadım mı? Yapma beni oraya kadar tekrar götürme ya. O Hobbs'u öldürdüğümüz yerde vardı. Neyse gidip tekrar bir bakacağız. Yap istemiyorum. Yiyemesek de bozanaya veririz. Ne yapalım? yüz elli kalori.
Levi'yi benim bir almam lazım ya. İleride de iş yapar çünkü. Loot'u boşu boşuna. Eyvallah Deniz, hoş geldin. YouTube'a selam ver. Oğlum bu aralar çok drama dönüyor. Aman aman ha. Görürler falan. Ula gelmeyin, elimde fişek tabancası var. No drama, aynen öyle.
Like night's coming.
Evet, gece yaklaşıyor. Burada yanlış hatırlamıyorsam tavşan olacaktı ya. Yanlış görmediysem. Ha burada evet. Hadi lan kalkma. Hadi be kalktı. Oradakine ben nasıl vurdum ya? Geceyi geçirdik, burada geçiririz. Sıkıntı yok. O sırada da şurada birkaç tane tavşan avlayalım. Tavşan tavşan. Bastık. Yes. Lan hadi. Lan işareti çıkmadı. İşareti çıkmadı. İşareti çıkmadı tavşanın. Mayın falan değil. Gayet de tutturuyoruz. İşareti çıkmadı hayvanın. Bunu niye alamıyorum ben? Buradaki taşı. Elimde taş bitti ya. Be. Of. Geyiğe de taşla şey yapamayız. Bak şurada birkaç tanesini de kurtlar avlıyor. Sıkıntı oldu ya. Sesi yakın geldi lan. Lan kaçma o tarafa, kurt var. Ünlem store ne ünlem store oğlum? Ne satacağım sana?
I might have to drop some gear.
Vallahi Levi'yi almamışım. Burada belki kaçırdığımız birkaç bir şey vardır ya. Boş boş arandı. Bir şey var demek için. Arkadaşlar boş soba var burada da, sıcaklık burada iyi. Oo bak kaçırmışız. Arandı, ne var bunda? Gazete. Başka da pek bir şey yok gibi ya. Yani sardalya kaçırmış.
Rest.
Tamam abi burada şey yaparız. Sardalya. Şimdi şu tavşan nerede? Tavşan tavşan. Tamam, bir kilo anca çıktı. At abi bunu.
I wonder if I can drop any of this gear.
on saat. Koy ya. Güneş doğuyor gibi. Dışarı bir çıkalım ya. Hala karanlık gözüküyor ama. Oo, ben gitmem aga. Gitmem buradan.
Need a drink.
Burada bir iki saat daha yatarız. Ondan sonra gideriz. Güneş doğmuş. Tavşan kaldı mı hiç burada ya? Yürü git lan. Bu mevzu yaratacak bize ya. Tavşanların hepsini yedin, gözü bize mi diktin? Aga bu koşuyor. Yapacak bir şey yok. Oo. Niye ölmedi lan? Kafaya attı mıydı ölüyordu bu. Tutmadı mı? Neyse ya, yapacak bir şey yok. Levyeyi aldık. Bankadaki bir de şeydeki neydi onun adı? Benzin istasyonundaki o kilitli şeylere bakabiliriz. Belki çok bir şey çıkmayabilir ama yine de ileride belki lazım olur. Kurt yiyebiliyoruz. Tabi de normalde yenmiyor. <laughs> Bir de normalde ölmesi gerekiyordu. Ben de önce hatırlıyorum. Vurdum muydu ölüyordu. Vuramadık mı yani, ne oldu? Rafı da sis basmış. Eksi beş derece. O kadar soğuk değil ama tabii ki de. Lan buraya giriş mi var? Hadi canım, mutfak mı burası?
I could use a drink.
Ha yok, evin diğer bağlantısıymış ya, aman. Oğlum benim bildiğim, yanlış bilmiyorsam, et yiyen hayvanların etini yediğin zaman parazitlenme ihtimalin var. Yani en azından ben öyle biliyorum.
Bundan bir şey çıkmaz da.
What have we here?
Oo, antisep... Aa, savaş botu mu? Yine <laughs> durumu çok kötü. Acaba bir derece dört derece. Bunu yapsak bizim botlardan iyi bir hale gelir mi acaba? Kurutulmuş deri var. Şeyde var. Üstünden attım sadece onu. Kurt etini alsaydım bozanaya bırakırdım. Bakalım ne kadar şey yaptık. Aa, Lili'nin mezar taşını ziyaret edecektik. Doğru. Bak oraya gitmedik biz. Bir beş binlik daha şey koymam lazım. Baksana ne kadar çok malzeme bırakmışım ya. dört bin yüz neredeyse. Bir gidelim mezar, mezar taşına. Hep şey, başka bir şey yok mu birader? Ya savaş botunu da üstünde taşımasaydım güzel olur. Savaş botu nedir ya? Askeri falan yazsaydınız bari. Kırıklara karşı falan iyi diyor. Depar atmamıza şey yapıyor ya. Gel oluyor. Burada tavşan falan var mı? Şurada sağda iki tane kurt vardı normalde bu alanda. Ha, bir tanesi solda. <clears throat> Ya da bana bulaşmaz. Daha fazla fişek harcamak istemiyorum. Ama ölürse etini alırım. Bu ayrı mevzu. Yürü git lan. Gelmiyorsun değil mi? <clears throat> Sesi yüzünden bir şey de gözükmüyor ki. Tamam, şeye geldik. Şimdi bunlardan hangisi Lili'nin mezarı? Bu kim acaba? Lili'nin mezar taşını ziyaret et. Tamam. Lan hangisi nereden bileyim ben, üstüne yazmıyor ki. Yazanlarda da farklı isim yazıyor. Aa, orada da var galiba. Evet. Burada da mezarlık var. Liam. Lilith bu. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz seksen beş. Açsaydım böyle şey yapsaydım. Tamam, bu iş bitti. Şimdi yemek toplamak adına şuradan biraz şey yapacağım. Taş şey yapayım da. Tavşan mavşan görürsek vururuz. Şimdi bunların tanesi yüz elli kalori. on tane toplasak kafa hesabı bini buluyoruz. Orada da birkaç tane tavşan gördüm. İki tane tavşan varmış. Güzel. Üç tane. Ya bunları düzgün vurmam gerekiyor. Uğraştırmaması lazım beni. Eee, nereye attığımı göremiyorum ki. Heh, yakaladım seni. Bir gitti. Hoş geldin Berna. Heh, vurduk. Şimdi bir de işin sıkıntısı döneceğimiz tarafta kurt var. Kurt üstümüzdeki etin kokusunu alabiliyor. Aldığı için de bize şey olabilir. Salça olabilir. Ona da artık ateş edeceğiz. Vurursak onun da etini alırız. Diğer tavşan nereye gitti? O az önce vurduğumla beraber kaçmıştı ama.
Bulamıyorum. Geyiği kurta doğru koşturup şey de yapabiliriz. Kurtun onu öldürmesini sağlayıp bir de kurta fişek atıp e, kurtu da kaçırtabiliriz. Böylece bizim yerimize şeyi öldürmüş olur. Geyiği öldürmüş olur. Onu da oradan kovduk muydu? Güzel olur da şu tavşan nerede? Onu bulamıyorum. Hikayeye devam. Mertcan hoş geldin. Az önce çok bir şey kaçırmadınız gençler. Az önce e, Lili'nin e, incilerini şeye koyduk. Tavşanı gördüm galiba. Aynen. Lili'nin incilerini bıraktık. En son Hobbs vardı ya bizim öldürdüğümüz herif. Hani öldürmesek ne olur falan filan diye konuşuyordum ben.
I need to eat soon.
Ona onun yanına gidip levyeyi aldım. Onun yanında levye varmış. Almayı unuttum. Unutmuşum. Görmemişim ya da. Bilmiyorum artık. Ondan sonra bir de yeni bir görev geldi. Dedi ki e, gitmeden önce e, Bozana'ya daha fazla şey bırak. Malzeme bırak. Yiyecek falan. Yakıt. Yakacak işte bir şeyler falan. Yakıt konusu kolaydı. İki o kasa kırdık. Tamam. Onu hallettik de yemek konusu biraz çetrefilli ilerliyor. Yok yok hiçbir şey yapmadım. Yani çok bir şey kaçırmadınız yani. Hobbs'un yanına geri gittim. Orada birkaç tavşan avladım. Burada şimdi tavşan avladım, avladım. Lilith'in mezarına şeyi bıraktık. İnciyi bıraktık. Şimdi geri dönüyoruz. Bakalım inşallah yeterli olmuştur. Yok yok bir şey kaçırmadım. Aklıma şimdi bir tane fikir geliyor. Şu e, şeyi geyiği kurta doğru kaçırtacağım. Kurt onu şey yaparsa, ısırırsa kayıttayım kayıttayım. Oo Meli abi ne yapıyorsun? Nasıl dojladı? Ben seni şey zannettim ya. Pardon kusura bakma abi. Hoş geldin. Dojladı diyor bir de sanki. Türk yapım Erzurum'u bu dandik oyun oynuyor. Püh. <laughs> Kusura bakma abi. Kurt nerede? Oo. Birader elimde fişek tabancası var ve kur- kullanmaktan korkmuyorum. Haberin olsun. Çekinmem de. Çeker vururum. Yediğin ayazlı umurumda değil. Oğlum yanında geyik var. Bana ne yürüyorsun? Allah Allah. Oo. Boşmuş. Allah'tan R çek yaptım. Geyiği vuraydın, taktiğin bir iş yapaydı var ya ne güzel olurdu. Artı bir değilmiş. Artı bir değilmiş. Abi bu bizi takip eder. Üstümüzde çünkü tavşan var. Üç tane tavşan var. Bu bizi salmaz. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Ya hak. Doldur. Doldur. Diğer tarafına geçmez değil mi köprünün? Abi bunlar ölüyordu normalde. Şey attığımızda. Fişek tabancaların kafasına sıktığımızda normalde gidiyordu. Öyle otuz kırk kiloluk kurttan da yani sıra bakmayın. İstiyorsa bozkurt olsun. Dayak yemem. Oradaki geyiğin, geyiğin etini aldık. Mertcan çayım var bu arada. Hazır ve nazır.
Ya çay verersen. Çay.
Abi yetsin artık şu da. Maceraya devam edelim ya. Direkt Lux diye koymayacağız tabi. Şunu şöyle hepsini taşı de bakalım. Ne yaptı? Uh çok güzel. Çok güzel. Etin bir kısmı bana kalabilir. Etin bir kısmı bana kalabilir. Bir üç saat buradayız. Ben bir saat kırk dakikayı falan hallettim. En azından bir üç saat buradayız. Onu gözden çıkarttım yani ben. Etin hepsini vermeyeceğim. Da vermem gerekebilir galiba. Ne kadar kaldı? on sekiz bin yedi yüz elli. Bitti. Allah bitirmişiz. Ekstra da dayanıklı botlar. Konuş bakalım.
I found Lily, your daughter.
Kızını buldum.
She has her pearls now.
They were the last gift I gave her on her sixteenth birthday.
on altıncı doğum gününde.
She wanted to leave Milton, to be free.
Milton'a gitmek istiyordu. Özgür olmak için. Burada dağlarda büyüdü. Dağcıydı.
She had grown up here in the mountains, a climber.
Great Bear'ın en yüksek zirvesine çıkmak için buradan gitmek istiyordu.
She wanted to leave, to summit all the tallest peaks on Great Bear. I was afraid to let her go. We fought bitterly, and she left. She died out there in the mountains, in the wilderness.
Losing a child is...
It's like losing your own life.
Mackenzie sen de biliyorsun. Bu, bu bizim karakter de kesin çocuğunu kaybetti.
You have a kind heart, Mackenzie, but it's a heavy one. Go.
Oo.
Find your friend. Use Lily's climbing gear and her map, and maybe then her death won't feel so empty.
Thank you. I'll come back for you.
You've done a lot for me, Mackenzie. I won't forget about you.
Neyse tüfeği de versene be. Ha. Daha fazlası yüzsüzlük değil mi? İki buçuk derece. Mackenzie'nin botlarını bırakıyorum ben. İzci botunu da başlarım izci botuna yani. Ne yapayım şimdi? At. At. Artık botuma bakar bakar beni anarsın. Gerçi bakamazsın, kokusunu <laughs> alırsın. Ne diyeyim şimdi? Anam şurada biraz su kaynatsam sorun olur mu senin için?
Dur lan, tavşanı atmayalım da kurt, kurta sallarız diyeceğim de ağırız abi. Biz bir tık ağırız ve daha almadığımız malzemeler var yani. Burada metal. Bende olması gerekiyordu biraz. Yere atmış olabilir miyim? Oo. Oo, bu görevi yaptık diye veriyor büyük ihtimal ha. Ben sana söyleyeyim. Bu geçirmezlik yüzde kırk. Oyna abi. Biz şey oynuyorduk en son. Dediğim gibi Millennium Dawn'la oynuyorduk. Ay sular git. Şimdi bunun şeyine kadar. Ha, bak fullendi işte. Daha güzel. Tamam şimdi başka ney atabilirim? Aa burada şeyim varmış benim işte. Kullan. Bir dakika kullanma. Onar. Temel aletten ha. Bende yok. O zaman at abi bunu. Mermiyi boşalt. At abi bunu da. Ya buluruz da. Yakıt biraz ağır. Yaklaşık üç kilo. Ve biz yani yirmi yedi kilo taşıyabiliyoruz. O da şeyden. Ve de alacaklarım var dediğim gibi. Kaç kilo? sıfır altmış altı tamam. Daha yemek memek de yemedik yani. Sıcak yemenin ne şeyi olacaksa şeftali lan bu. Tamam bu burada pişsin. Şimdi üstümüzde bir de çok fazla şey var. Konserve var. Baksana şuna. sıfır on beş, sıfır on beş. Bunları salla acı. Bunları at gitsin. İhtiyacımız yok. Ondan sonra başka ihtiyacım olmayan ne olabilir? Onu düşünüyorum. Şu su arındırma tabletlerini saklayacağım. Yani bir kısmını. Çünkü ateş yakamazsam hani suyu kay- kaynattım diyelim, eritebildim ama süzemedim. O zaman sıkıntı başlar. Güvenli olmayan su mu aldım? Nerede? Aa. O zaman su, suyu kaynat. Onu, onu ye. Afiyet. Al. Tamam, kaç tane oldu? Şimdi bir de dinlendikten sonra e, ekstradan otuz kiloya şey demeyecek. Sıkıntı etmeyecek o kadar. İki tane var. Tamam, iki tane kalsın abi. Yine mi aldım? Lan nasıl? Bak şu yanıcı kütükleri alacağım. Onlar dört kilo yapıyor. Bir de dağcılık halatını almam gerekiyor. Dağcılık halatını gerçi bırakacağız.
Something's gotta go.
Onda sıkıntı yok. Da işte dediğim gibi. on iki saat bir şey yapsın. Ben de hemen bir çay yapıp alayım kendime.
Surrounded by snow and nothing to drink.
Malzemeleri alıp toz oluyoruz hocam. Güneş doğduysa eğer. Doğmuş. Dışarıdan biraz şey geliyor ama rüzgar sesi umarım şey değildir. Yeni kaya. Bunları ben attım. Tamam, karar verdik mi neyi atıp neyi alacağımıza. Şu ağırlıktan bir sırala bakayım. Kumaş, tavşan derisi var altı tane. Bundan yapmak istiyorum. O yüzden saklayacağım bunu. Ağır olsa da hep otuz bir kilo otuz. Sıkıntı.
I can barely walk.
Bir şöyle sağlam bir yemek yiyelim diyecektim de pişirilebilir bir yemeğimiz yokmuş. Onu anladım şu an. Oyunu kaydedelim. Ve gidelim buralardan. Güzel, şirin, tatlış bir kasaba ama işte yaşamıyor. Hikayenin sonunda Boznani'yi kurtarır mıyız sence? Böyle kredi e- ekranında fotoğraf falan. Mackenzie böyle helikopterle gelmiş buraya. Pata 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 pata. Skorsky. Yok mu? Güzel olabilirdi. Şimdi üstümüz bizim kaç kilo? otuz dokuz kilo. beş kilosunu şeye bırakacağız. İp olduğu için bırakacağız. Lakin aşağı aşağı inersek çok bir sıkıntı olmaz. İnerken, çıkarken olabilir. Tavşanları da bırakayım diyorum ya. Neredeyse bir kilo yer. Oo. Al abi. Benimle uğraşma. sıfır otuzunu bıraktık. Ne et var içinde ne bir şey. Bak yoluna. Hadi. Fişek kullanmaktan iyidir hacı. Bu herif peki hala burada mıdır? Yok, gitmiş. Şurada birkaç tane açamadığım yer vardı. Onu açacağım. Ondan sonra oradan da gideceğim.
Could end up being useful.
Rüzgarlık. Bakarız. Oo, alırım. Yalan yok. Toplam onar. Bakalım ne kadar şey yapacak. Bir derece. İşte budur abi. Rüzgarlığı bu. Oo, yok abi yok. Rüzgar, direkt at ya. Direkt at. Üstümüzde çünkü sağlam malzeme var. Şey yapamam. Başka da yoktu galiba. Evet. Marketin arkasından ilerleyeceğim. Buraya. Başka bir yer yok. Bilmiyorum, Mackenzie şimdi senin için geri geleceğim dedi. Hikayenin iyi bitmesine de gerek yok. Şey de yapabilir. Mesela Bozana'yı buluruz ama ölmüştür. Kızın yanına gömeriz falan. Güzel bir şey olabilir yani. Hadi canım. Ya ben ona gitmem ya. Yeni hedef. Ama sen bana bunu yapma ya. Dönmeyiz. Yok, dönmeyeceğiz zaten. Ne diyorsun, gidelim mi? Tam da bir saat bak, elli sekiz dakika oldu şu an kayıt. Değil mi? Bak ta buraya gideceğiz, sonra bir daha geri geleceğiz. Gidelim mi? Hadi gidelim. Ya bir şey çıkmayacağına eminim ama gidelim hadi. Belki not falan çıkar. Lan diğer diğer anahtarları da bulabilir miyiz acaba? Gene kurt var ya. Al attım. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Tavşan alıp uzayacaktın. Öyle gündüz feneri gibi gezersin şimdi. Ya düşündüm de şimdi YouTube'daki adam da böyle sonuna kadar izleyecek. Bir dahaki bölümde işte falan. Aman izlesin abi, ne olacak. Burayı da görsün, ondan sonra kapatır. Anladın? O YouTube trikleriyle ben uğraşamam. Ya uzak değil de enerji, su, yemek.
Bu ne ama içimden oluyor sanki ya. Aleykümselam kedi, hoş geldin. Oğlum diğer anahtarlara da baksak mı lan? İnternetten yerine. Bir dört dört beş tane vardı çünkü. Ama fişekle kurt öldürme muhabbetini kapatmışlar. O çok bariz yani. Çaktım kurta, fişekle beraber dolaşmaya başladı. Ama da yakından vurunca ölüyordu onlar ya. Levye açmaz mı? Yok, anahtar istiyor. Levye o büyük dolaplar için. Bagajlara da bakabiliyorsun. yirmi şu.
I think I can use this.
Gündüz ateş yakmak için kullanılan bir araç. Nakit geç geç. Bak hangisi? on üç yok. Başka? yedi yok. yedi ve on üç. Anlamadım, sıkıntı yok. YouTube sizde bu dördüncü bölümün sonuna gelelim efendim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Biz Twitch'te devam ediyoruz. Bay bay.